Herkese merhabalar arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika, çok pratik bayat ekmeklerinizi nasıl değerlendirirsiniz diye bir e, video hazırladım. E, hemen e, bir tane bayat ekmeğim var e, ve üstünden kesiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içini açtım ve hafif içindeki ekmekleri alıyorum. Oldukça pratik ve lezzetli bir tarif, çok basit. Sabah kahvaltılarında hemen hazırlayabileceğiniz bir tarif. Şimdi içerisine dilim kaşar peynirlerimi koyuyorum. Üstünden aldığım ekmeği de başka bir tarifle değerlendireceğim arkadaşlar. Oldukça lezzetli bir tarif olacak. Yakında onu da paylaşacağım sizinle. Sucuklarım var, onları da yerleştiriyorum. Fırınımı iki yüz dereceye ayarladım. Onu yaklaşık beş dakika bir ön pişirme yapacağım sucuklarıma. Etrafına erittiğim tereyağından sürüyorum. Güzelce kızarsın, kurumasın diye. Şimdi fırına, iki yüz derecelik fırına alıyorum ve beş dakika yumurtasını da hazırlıyorum. Ve daha sonra bu yumurtayı ekmeğimin içine dökeceğim. Gördüğünüz gibi sucuklarım birazcık pişti. Ve şimdi üzerine yumurtasını yavaşça koyuyorum. Ve tekrar fırına vereceğim. Yumurtam pişene kadar fırında bekleteceğim. Üzerine birazcık tuz, birazcık da pul biber gezdireceğim. İsteğinize bağlı. Fırına veriyorum ve kızardığımda, evet, gördüğünüz gibi ekmeğim hazır, oldukça lezzetli. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ee, videomu beğenip e, kanalıma abone olursanız sevinirim. Ee, başka güzel pratik tariflerde tekrar görüşmek dileğiyle. Ee, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.